Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Raid ile ilgili bir ön bilgi vermeye çalışacağım. Tabii ki bu videomuzda e, Raid baskını ya da e, bir üste baskın olmayacak. E, onu şimdiden söyleyeyim. E, Raid yaparken arkadaşlar e, birden fazla farklı soru gelebiliyor. E, onların e, birçoğunu cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar duvar kısmına geçelim. E, duvarı mesela düşman üstüne girdiniz, duvarı nasıl kıracaksınız? E, duvar arkadaşlar kırmanız için iki yöntem var. Bunlardan bir tanesi, yani iki, iki malzeme var öyle söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi balta, bir tanesi de dinamit arkadaşlar. E, balta şöyle gördüğünüz gibi e, alet tezgahında üretiliyor. Dinamit de aynı şekilde laboratuvarda üretiliyor. Bu iki şeyle kırabiliyorsunuz. Bu iki şey arasındaki fark da şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu gördüğünüz üzere birinci seviye duvar. Bu da aynı şekilde ikinci seviye duvar. Bu da üçüncü seviye duvar. Birinci seviye ve ikinci seviye duvar için arkadaşlar balta kullanıyorsunuz. Üç, üçüncü seviye ve üstü duvar için ise e, dinamit kullanmak zorundasınız. Onu söyleyeyim. Bir de e, şöyle bir küçük bir bilgi sıkıştırayım şuraya. Üçüncü seviye mesela burada kapı var. Aynı şekilde duvar var. Üçüncü seviye duvar için iki tane dinamit istiyor arkadaşlar. Üçüncü seviye kapı için ise bir tane dinamit istiyor. O yüzden kapıyı kırmanız daha mantıklı. E, şimdi dinamit nerede üretiliyormuş ona bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabii ki laboratuvarda üretiliyor da e, hangi malzeme istiyor? Dinamit için arkadaşlar üç tane e, barut istiyor. Biliyorsunuz barut hani birçok yerde çıkıyor. Ve üç tane gliserol istiyor arkadaşlar. Gliserol arkadaşlar çok nadir bulunuyor. Yani öyle normal kasalarda falan çok zor bulursunuz. Gliserolün en çok bulunduğu yer arkadaşlar e, kanyon sınavlarında e, çıkıyor. Daha doğrusu ödül olarak veriliyor. Onun dışında arkadaşlar gliserolün mesela günlük süreli market geliyor. E, onu da şöyle veriyor. on tane yaklaşık herhalde on tane barut veriyordu arkadaşlar. İstiyordu daha doğrusu. on barut karşılığında gliserol veriyordu. Öyle alabilirsiniz gliserolü. E, balta ise arkadaşlar tabii ki alet tezgahında. Alet tezgahına geçelim şöyle. Alet tezgahında balta üretiliyor. E, kaç çeşit balta var diye soracak olsa bir taş ürettiğimiz balta var zaten, o buraya dahil edilmemiş. Bakır balta var arkadaşlar. Buna biz birinci seviye balta diyelim. E, bronz balta var, ikinci seviye balta. Şöyle demir baltaya girelim arkadaşlar. Bu üçüncü seviye balta. E, çelik baltaya gelelim. Dördüncü seviye balta zaten gördüğünüz üzere hasar da artıyor, dayanıklılık da artıyor. Ve son seviye e, tek atan balta dediğim balta, alaşım baltası. Bu da e, en güçlü balta arkadaşlar. Yani bununla on tane yaklaşık on üstü arkadaşlar baskın yapabilirsin. Yani uzun ömürlü balta öyle söyleyeyim. E, dayanıklılık zaten iki bin beş yüz, hasar ise yüz elli. Mesela çelik baltaya gelelim. Dayanıklılık bin altı yüz, hasar ise yüz.
E, öyle. E, şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. E, tezgah seviyesinin zaten şey, e, seviyesine göre balta üreteceksiniz. Yani te-, tezgah seviyeniz iki ise gidip de alaşım balta üretemezsiniz. E, hangi balta yani üretmeliyim? En kötü yanımda hangi balta olmalı veya kaç tane olmalı diye soru sorabilirsiniz. Bir tane arkadaşlar demir balta olursa e, bir üst için yeter arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama demir baltanın aşağısında mesela bronz balta var, varsa eğer, yani ürettiyseniz en kötü yanınıza yedi sekiz tane almanız gerekiyor. Tabi e, seviyeniz mesela yüz seviye ise bunlarla hiç uğraşmayın tabi. Kesinlikle alaşım balta kullanın yani. Veya daha altındaysa çelik balta kullanın arkadaşlar. Balta ile ilgili arkadaşlar verebileceğim bilgiler bu kadar. Şimdi e, buraya bir işimiz yok. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi bazı arkadaşlarım soru soruyor işte üstüme e, bir oyuncu saldırabilir mi diyor. Gerçek oyuncu falan. Veya bizim saldırdığımız üstler niye aynı diyor. Onunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. İlk önce arkadaşlar bir üstü nereden satın alabiliriz? Onu göstereyim şöyle. Üstü arkadaşlar kasabada meyhane var. Meyhanede bir tane kadın var. Haftada bir kez iki yüz gümüş karşılığında satın alabilirsiniz. Yani bu da şöyle arkadaşlar, yani alabilirsiniz derken şöyle demek istiyorum. Bazı arkadaşlar hani çok soru soruyor işte, daha doğrusu şöyle diyeyim. Üstler otomatik olarak yenileniyor mi diye çok soru soran oluyor. Üstler otomatik olarak yenilenmiyor. Veya bende neden bu kadar fazla üst var vesaire diye yine soran çok oluyor. O şöyle arkadaşlar, haftada bir kez ben mesela ben bu cuma, gerçi hangi günü alıyordum? Cuma günü alıyordum. Haftada o günler kaçırmıyorum arkadaşlar. Her hafta ben üst satın alıyorum. Haftada bir kez meyhanede bir kadına gümüş, işte gümüş karşılığında bir üst satın alabilirsiniz. Üstler genellikle arkadaşlar orijinal üst olmuyor, onu söyleyeyim. Yani bot üst oluyor. E, bot üst ne diyecek olursanız, yani benim zaten videolarımı izleyenler anlamışlar. Hep aynı üstlere saldırıyorum. Bot üstü arkadaşlar yani belirli malzeme çıkıyor seviyeye göre. Öyle söyleyeyim. Ama yine de işe yarıyor yani, çok faydalı malzemeler veriyor. E, e, bot üstle ilgili bir de şöyle bilgi vereyim. Küçük bilgi. dört tane farklı bot üstü var arkadaşlar. Bunların iki tanesinde sadece balta kullanabiliyorsunuz. Yani dinamit kullanmanıza gerek yok. Diğer iki tanesinde ise e, dinamit şart, onu söyleyeyim. Şimdi ben diyelim ki bu üste saldırdım. Mesela bu üstümüz neymiş? Bulut şeker. Ben bu üste saldırdığım zaman arkadaşlar bu üstte bazen bekçi çıkabiliyor. O çıkan bekçi gerçek oyuncu değil. Onu bilin. Onun dışında üst bir saat sonra ortadan kayboluyor. Onu da bilmeniz gerekiyor. Ya ben bu üste saldırdım. Çantam doldu benim. Ya ne yapacağım? İşte önemli malzeme almak için diğer çantamda bazı malzeme sileyim. Hayır, bir hataya düşmeyin. Gidin üste gidin, geri dönün. Malzeme depoya boş, boşaltın. Sonra geri dönün. Zaten bir saat içerisinde kayboluyor bu. Bir saat içerisinde derken bir saat süresi var, öyle söyleyeyim. Ee, üstle ilgili başka verecek bilgim var mı? Orijinal üst çok nadir geliyor. Orijinal üst bende bir kere geldi. Ee, o da nehiri açtığım zaman saldırdığım üstü. Zaten onun da videosu var. Nehiri açar açmaz saldırdım diye. Oradaki üst orijinaldi. Ee, gerçek oyuncu e, şu ana kadar saldırmadı. Yaklaşık iki senedir oynuyorum. Şu ana kadar bir, birisi bana saldırmadı. Sadece sağ üst tarafta V I P yazan yerin sağ tarafında baloncuk var. Oradaki kırmızı şey dolunca Haydut saldırısı oluyor. O tabi oyuncu saldırısı olmuyor. O da da çok fazla malzeme götürmüyor. Onun dışında gerçek oyuncu saldırısı yok, onu bilin. Üslerle ilgili vereceğim bilgiler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki e, video büyük, büyük ihtimalle bir üste baskın şeklinde olacak. Onu e, söyleyeyim. E, video ile ilgili ve üstle ilgili e, aklınıza takılan soru olursa arkadaşlar yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. E, diğer bölümde görüşmek üzere.